T V ikide hafta içi her gün ekrana gelen, T V iki Magazin Masası programında bugün Kibariye'nin borçları konuşuldu. Ünlü şarkıcı, hakkında çıkan, borcunu ödemedi, şeklindeki haberleri yalanlamıştı. Kibariye'nin saçına kaynak, bakım işlemi yapan kuaför ve sanatçının sahne kostümlerini hazırlayan modacı, canlı yayında tepkilerini dile getirdiler. Bir açıklama da Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık'tan geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Geçtiğimiz hafta bir mekanda sahneye çıkan Kibariye, kul hakkı yemediğini ve kimseye bir borcu olmadığını söyleyerek, alacaklı olduklarını iddia eden kuaför ve modacıya, sponsorluk karşılığında yapıldı, cevabını vermişti. Kuaför salonunun sahibi Kemal Damdelen ve Kibariye'nin sahne kostümlerini hazırlayan modacı İsmail Günüç ise, T V iki magazin masasına telefonla bağlanarak, ünlü şarkıcı hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundular. Kemal Damdelen, Kibariye'nin saçına üç yüz adet kaynak ve bakım işlemi yaptıklarını ve işlemin bedeli olan dört bin iki yüz T L'yi tahsil edemediklerini söyledi. Ünlü şarkıcı ile sponsorluk anlaşması da yapmadıklarını belirten kuaför, sadece paramızı almak istiyoruz, dedi. Kuaför Damdelen, parayı ödemediğini medya danışmanı da kabul ediyor. Bana parayı ödemedi, diyor, ama Ali Bey ise, ödedi, diyor. Bizi yalancı durumuna düşürdü, bir de yemin etti, şeklinde konuştu. Kibariye'den alacaklı olduğunu iddia eden modacı İsmail Günüç ise sanatçının sahne kostümlerini hazırladığını ve yirmi dört bin T L'lik borcu alamadığını söyledi. İsmail Günüç, Kibariye ile bir kostüm için sponsorluk anlaşması yaparak başladıklarını ama sonrasında istekleri bitmediği için anlaşmayı bitirdiklerini söyledi. Kibariye'nin eşi Ali Küçükbalçık, T V iki Magazin Masası programı sunucusu Timuçin Güner'e attığı mesajla, söz konusu iddialara yanıt verdi. Ali Küçükbalçık, iddiaları tabii ki doğru değil. Bu konuyu Kibariye Hanım'ın verdiği röportajla birlikte sona erdirdik, daha fazla konuşmayacağız. Kendilerini haklı görenler Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerine başvurabilirler, ifadelerini kullandı. Kibariye, bir anam var, anam vefat etsin ki bu adını şimdi anmak istemediğim ve Allah'a havale ettiğim kişiler bu işi bir promosyon olarak yaptılar.
Bütün sanatçılar promosyon yani sponsorlukla ayakkabılar, kıyafetler giyiyor, giyiyoruz. Kendilerinin paralarını gönderdim ama bu olay beni ziyadesiyle üzdü, demişti. altmış bir yaşındaki sanatçı, on üç yaşından beri sahnelerdeyim. O gün beni nasıl tanıdılarsa bugün de aynı Kibariyeyim. Kimsenin gururuyla, onuruyla, parasıyla, ekmeğiyle oynamadım. Hep sesimin ekmeğini yedim. Konuyu Allah'a havale ettim. Bu da böyle bilinsin, şeklinde konuşmuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.